Film izleyesim var, çok feci. Yarın erken uyanayım da çizgi film izleyeyim. Yarın bir çizgi film çek. Hoppa.
Of, duble Q. <clears throat>
Vay be. Ava giderken av oldu.
Oo, çok iyi oturtturdu. Kim o Lux? Helal lan Marmik. Ben Mustafa da şeyden nemalanmak için. O da oturtturuyor. <laughs>
Oha, buradan buraya vurdu herif.
Nemalandım ama
Hile bunlara.
Bana zed gelince birden hile gelmeye başladı.
Ya oyunlarımız hile doldu, şuna bak. 2 dakikada.
2 dakika bekleteceğim.
Aa, enayiye vurduk. Aa!
Aklım
Aa, adamsınız lan. Of of of.
Hua!
İyi oynuyor lan bu şey.
Shyvana mı?
Hayır.
Hayır.
Zoe. Zoe Zoe.
<laughs>
<laughs> Oha, öldürdüm lan.
Sessiz sordum bir de. Sesini titretmeden.
Aa, aa, aa. Oh. Çayvana sen misin? <laughs> Lan ben ne diyorum ya? Allah'ım.
Ya çok komik.
Allahu Ekber. Kanka.
Can açalım, can açalım.
Aa, ne oluyor?
Can açtım, can açtım.
Öldü. Lan ne, nasıl? Nasıl lan?
Marmik çaldı. Tanıştırayım, Lux Marmik.
Lan Marmik otursa.
Onu da alırım yoksa şimdi. Geceler sana.
Marmik bak, karşı çalıyorsun. Aa, o ne? Lan bak lan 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 lan. Ulti attırmıyorlar ya, takıma bak. Rica ederim Buket.
Canlar.
Mustafa seni kurtardığı için. <laughs> Konfirmledim oradaki şeyi. Anlamamışsındır diye. <laughs>
Anlayamazsın, kaçamazsın.
Ama
Ekran Ebu Bekir Sıddık. Aşkım bir kere Zed'i bana salar mısın?
<laughs> Neredeyim lan? <laughs> Sinirlendi ha. Hala arıyor beni orada. Sıkıntı. Sinirlendirdik eyvah rakibimizi.
Bir orada bir burada. Gele kafa yorma.
Öldürürüm ha.
Bakayım.
<laughs> Nasıl korkuttum enayi.
Nereden aldın? Can açmak istiyorum.
<laughs>
Bunda
Ah! Ah! <laughs> Ulan ya.
sen kötü adam gibi şimdi.
Fena iyiyim. Zoe iyisin yazacağım. Zoe iyisin. Arabacı çalayım şöyle de. Oğlum Zoe. Oo işte bu. Marmik iyisin. Bukete bakayım. Hemen hemen oradan şey almak için. İyi değilsin. Kill alamadın.
Nasıl alamadım ya? Bir canda kaldı.
Aa, adamı için niye çalıyordun? Triple atacak.
Ay affedersin.
<laughs> Çalın.
Kanka kaç, öleceğiz.
Yok. Of ya. Çalı
Ah! Şuna vur.
<laughs>
Rakip üçledi mi? Geliyorum rakip.
Fazla mı atıyordun lan? Haberim yok. Aklım hala çalamadıklarımda kanka. Vurdum onu. Sinirli, sinirli Zoe. Zoe sinirli. O tuttu. Aa. Hii, benim burada ne işim var?
Ben buraya neden
Dariden kaçayım dedim. Başımıza gelmeye kalmadı yahu.
çıktım? Can var arkada, buyurun.
Yapamazsan dertten kederden.
Hadi bu.
Salam yerken söylemeyi en çok sevdiğim şarkı.
Anlayamazsın, kaçamazsın. Tavukları mı sevdin?
O kill alsaydın iyi oyuncusun diyecektim. Alamadım. Savunu alırsan ben aldım, iyi oyuncum. Hadi o kill aldın, iyi oyuncusun. Çok kötüsün, şuna bak, çarpmadı bile. Rezil bir.
Görünmüyor herif.
<clears throat> Rezil bir. Gerçekten rezillik adeta. Öldü bir de üstüne. Kötü. Kötü oyuncu.
Kız.
Ne var? Ne var? Ne var?
Bilir misin?
Yo. Ulan E'ye verdim yanlışlıkla. Püh. W fullleyecektim ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Olmadı ya. Ah. Olmadı oğlum. La oto atan mı istedik? Ne oldu? Ben anlamadım ki. Görünmezim oğlum ben. Oha! Nasıl lan? Oğlum o Q ne kadar uzağa gitti?
Pardon aşkım.
Abi ne kadar uzağa gitti o Q? Şaşkınım. Ay ay.
Kimse kalmadı. Kime?
Kaldı işte, git öldür şunu, adamı öldürüyor. Q attım. Oh, rica ederim.
Tövbe tövbe.
Havaya uçuyordu az daha. <laughs>
Gerçekten.
<laughs> Ya Allah'ım ya, ilk mikrofonu sesi yaptım.
Aman. Ha. Ne oldu?
<laughs>
Anlayamazsın.
Can açalım, gel gel.
Bir oto bir Q atmam lazım.
<clears throat> Atarsın be.
Q1.
Senin geliyor ultiyle.
Bu da 2.
Ultiyle geliyor, dikkat edin.
Marmik seni hiç ön safhalarda görmüyorum.
<laughs> Ne haber lan?
Eyvahlar olsun.
<laughs> Ne haber moruk? Gelecek ya, Q atacak. Öne Q atacak o. Bak. Oğlum öldür. Aa ben şok. Ah çalsaydım kötü oyuncuydun. Bak şimdi izliyoruz. Kötü oyuncu.
Ya gelmedim.
Kaç kanka kaç. Marmik nasıl hayatta kaldı lan orada? <clears throat> Neyse.
Wow.
Kötüsüne.
Ne bahsediyorsun? Marmik sana diyor sana.
2-4'sün.
Tamam.
Oha tüm killleri çalmışım lan.
O yüzden 2 4'üm. Bak 16 asistim var.
Üzüldüm senin adına. İyi.
Hep senin arkanda yürüyeceğim abi. Şöyle çalacağım. Bekle sen. Bunu sen istedin. Yani senin yürüdüğün yollarda yürüyeceğim.
<laughs> Lan tamam ADC olsa da yani bu işin bir adabı vardır kardeşim. <laughs> Adamsın lan Marmik. Öyle bir şey yapacağım bilsem bu arada bayıltırdım o herif. Geliyormuş gibi yapıyor, yalan atıyor. İnanmayın.
Biz de en güzel oyunları böyle bitirmeye çalışırız. Beni galiba.
Ah nasıl? Kaçın. Çok çok yavaş atıyor komboyu. Ah şu Q'yu çarpmadı. Eyvah. Ne oluyor lan? Şş, fasulyesini oynamayız abi bu, dikkat edin.
Yok artık.
<laughs> Böyle fena kayıtladık ya. Tüm takım.
Takım oyunu.
Gel ne vuruyorsun, gel gel gel. Aha. Ben sana uçardım, seni öldürdüm. Aha şimdi double Q yedin ağzının ortasına. Yemin ediyorum öldüm sandım ya. İnanabiliyor musunuz? Az daha ölüyordum. O Vayne üzerime gelse bu arada havaya uçurmuştum o çocuğu.
Aldım.
Hesaplıydı yani bu hareketler.
Aşkım 4 dörtlük bir gameplay sergiliyorum. KDA Max'tedir.
Ya bu ne ya? Hızlı bitti ya.
De çok fazla iyi olunca da anladın mı?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ya öyle bir şey demiyorum. Belki video atmam. Belli olmaz. Kahvaltılarda yiyecek, içecek, izleyecek video bulamazsınız.
Beleş kutu.
Geldi mi? Kimden es almış?
Like atın.
Es almış?
Like'lar önemli. 25K vurduk. Güzel, güzel.